Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tenzur nefsum ma kaddemet ligad vettekullaha innallaha habirun bima ta'malun. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın için ne göndermiş olduğuna baksın, ne hazırladığına baksın. Allah'tan korkun. Şüphesiz ki Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Kıymetli kardeşlerim, bir seneyi daha geride bıraktık. 2024 yılı geride kaldı ve bitti. Şimdi Müslüman için bu yılı değerlendirme vakti ve kendini hesaba çekme vakti geldi. Müslüman bir kutlama yaparak diğer bir yıla geçmez. Bir yılı bitirip diğer bir yıla geçmez. Müslüman ne yapar? Geçmiş olan yılın muhasebesini yapar. Değerlendirmesini yapar. Kendisi açısından nasıl geçtiğine bakar. Bunu nasıl yapar peki? Müslüman şöyle hareket eder. Benim bu geçen yılımda günahlarım mı ağır bastı? Ağır basıyor. Fazlalıkta veya sevaplarım mı? Yani salih amellerim mi? İyiliklerim mi? Hayırlarım mı? Allah için daha fazla yapma imkanım var mıydı? Daha fazla vakit harcama imkanım var mıydı? Veya zaman israfı mı yaptım? Koskoca bir yıldan bahsediyoruz. 365 gün. Aslında her günün tek tek incelememiz gerekiyor Müslüman olarak. Zaman israfı mı yaptım? Veya elimden gelen gayret göstererek Allah için vaktimi harcadım mı? Derslere katıldım mı? Sohbetlere gittim mi? Namazlarımı hakkıyla yerine getirdim mi, kıldım mı? Bunun gibi meseleler hakkında Müslüman muhasebe yapmak zorunda. Geçmiş yıl için. Şimdi şöyle bir mesele düşünelim. Şöyle bir olay düşünelim. Ahiret günü Allahu Teala sadece 2024 yılını baz alarak hüküm verecek. Öyle bir senaryo düşünelim. Sadece 2024 yılından cennete veya cehenneme gireceğimiz kararlaştırılacak.
Hangimiz bu yılından memnun olur veya hangimiz bundan razı olur? Tamam der. Ben hatalarımla, eksiklerimle 2024 yılını, bu geçen yılı Allah için gayret ederek geçirdim. Evet, hatalarım, eksiklerim var ama uğraştım, çabaladım, gayret gösterdim. Allah bunu görüyor. O yüzden Allah'ın rahmetini ümit ediyorum. Eğer Allah bu yılımı baz alacaksa, sadece bu yılıma göre bana hüküm verecekse, bunu diyebiliyor musun? Hepimiz kendimize soralım. Yani bunu diyebiliyor muyuz? Veya heba olan bir yıl daha, aman o yıldan hesaba çekilmeyeyim. Böyle bir yıl geçirdim. İnşallah bu yılım karşıma çıkmaz dediğimiz bir yıl mı? 2024 yılı. Düşün şimdi ta 1. ayın birinden 12. ayın sonuna kadar. Bütün günlerini düşün. Bir senelik günlerini gözünün önünden şerit gibi geçir, film gibi. Neler yaptın? Nerelerde bulundun? Neler konuştun? Nelere baktın? Hepsini bir gözünün önünden geçir. Ve ondan sonra kendi içinde kararını ver. Allah seni hesaba çekmeden sen kendini ne yap? Hesaba çek. Biliyorsunuz sene sonunda hep böyle şirketler, firmalar bilanço çıkarır. Ne bilançosu? Kar zarar. Yani bu yıl kar mı ettik, zarar mı ettik? Bir hesaplanır iki tarafta. Ondan sonra ona göre açıklanır. Biz karda mıyız, zararda mıyız? İkisini de kefeye koyduğumuzda, yani günahlarımızı ve iyiliklerimizi, hasenatlarımızı bir kefeye koyduğumuzda, bir teraziye koyduğumuzda hangisi ağır basıyor? Kârda mıyız, zararda mıyız kıymetli dostlar? Bunun muhasebesini yapmak zorundayız. Allah bizlere ömür verdi, ömür. Ömür ne? Yani yaşadığımız bu ömür, hayat. Bu ömür insanın en büyük sermayesi. Sermayesi. Bu sermayeyi doğru yerde yatırım yapmak zorunda İnsan, Müslüman. Bu sermayeyi doğru yerde kullanarak yatırım yapmak zorunda. Yani şöyle düşünelim. Her geçen gün ölüme biraz daha yaklaşıyoruz. Doğru mu? Her geçen gün ölüme bir gün daha yaklaşmış oluyoruz. Şimdi yani elimizden bir gün daha gitmiş oluyor aslında. Yani elimizdeki o sermayeden, o elinde bulundurduğumuz o sermayeden, mülkten yani bir gün daha gitmiş oluyor. Elimizden çıkmış oluyor. Fakat biz ne yapabiliriz? Dedik ya yatırım. Yatırım yaparak, nasıl yatırım yaparak? Ahirete yatırım yaparak bu bir günü 1000 gün hükmüne çıkarabiliriz. Ebediyete çıkarabiliriz cennette. Bizim elimizde olan bir şey. Allah her güne 24 saat vermiş kıymetli dostum. 365 gün, her gün 24 saat. Geçen yıl gitti elden.
Her gün 24 saatimiz daha gidiyor. Ya zarar ediyoruz ya da doğru yatırım yaparak ondan kar etme imkanını buluyoruz. Bu herkesin ne yapması gereken, kendisi içinde muhasebesini yapması gereken, düşünmesi gereken mesele işte budur. Geçen yıl nasıl geçti? Sermayemiz elimizden akıp gidiyor. Güzel değerlendirmezsek biz de zarar edeceğiz kıymetli kardeşlerim. Zarar edeceğiz. Ama bu dünyadaki zarara benzemez ahiretteki zarar. Bu dünyada iflas edersin, zarar edersin. Tekrar ayağa kalkarsın, yeni bir dükkan açarsın, yeni bir işe başlarsın. Bu dünyadaki zarar budur. En fazla fakir olursun. Ama ondan sonra Allah bir kapı da açar, gene bir türlü ayakta kalırsın. Bu zarar çok önemli değildir. Çünkü bunun telafisi mümkün. Yani zarar ettin, telafisi mümkün. Geri kar etme ihtimalin var. Ahirette öyle bir ihtimal yok işte. Onu demek istiyorum. Şu an elinde. Öyle bir ihtimal yok ahirette. Yaptın yaptın bu dünyada. Yapmadın, elinden gitti. Telafisi mümkün değil. Bir ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve aqimus salate ve atuz zekah ve ma tuqaddimu li enfusikum min hayrin teciduhu indallah. İnnallaha bima ta'malun basir. Namazı dosdoğru kılın, zekatı verin. Kendiniz için önceden her ne iyilik yaparsanız mükafatını Allah'ın yanında bulacaksınız. Önceden yani yaptığın iyilik de senin için diyor Allahu Teala. Yaptığın iyilik senin kendin için. Yani yine onun karşılığını Allah verecek ahirette. Mükafatını bulacaksın. Yani senin bugün cebinden çıkan bir para belki görüntüde bir zarar olarak görünüyor. Evet, cebinden çıkmış oluyor ama Allah diyor ki onun karşılığını benim yanımda bulacaksın. Kat be kat. Gönder onu, gönder. İleriye doğru gönderiyorsun. Aslında sen bir gün fakire bir 5 lira verirken, 10 euro verirken sen onu aslında ahirete gönderiyorsun o parayı. Postayla ahirete gönderiyorsun. Öyle düşün yani. Bugün kalktığın bir teheccüd namazını ahirete gönderiyorsun aslında. Orada bir bakacaksın o namaz karşına çıkacak senin. Senin elinden tutacak o namaz sırattan geçerken. Öyle düşün. Öyle bu meseleyi anlamaya çalış. Peki dedik ki geçen sene elden gitti. Giden gitti. Artık önümüze bakmak zorundayız. Müslüman geride saplanıp kalmaz. Muhasebesini yapar. Kendini hesaba çeker. Ben nerede doğru yaptım, nerede yanlış yaptım? Ama sonra ne yapar? Onun içine boğulmaz. Ha tamam ben bittim tükendim demez Müslüman. Müslüman ne yapar? Ayağa kalkar. Müslüman ayağa kalkar. Peki ayağa kalkmak için bizim önümüze gelen fırsat nedir şimdi şu anda? İçinde bulunduğumuz 3 aylar. Mübarek 3 aylar. Recep ayı, 1. ayın 1'i 2025 ile beraber Recep ayı da başladı. Elhamdülillah Rabbim kavuşturdu.
Rahmet ve bereket mevsimine girmiş olduk. İşte şimdi kıymetli kardeşlerim, fırsat elimizde. Allah fırsatı ayağımıza getirdi, yani öyle düşünün. Henüz ölmedik, hayattayız elhamdülillah. Demek ki burada bu aylarda yapmamız gereken şimdi değişiklikler var. Düzeltmeler. Bazı hayatımızdaki yanlışları bir kenara bırakmalar ve ondan sonra yeni bir hayatımıza sayfa açmak gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? İlk başta geçmişin muhasebesini yaparak, daha yeni anlattığımız şekilde yaratılış sebebimiz hakkında tefekkür ederek, ne demek bu? Biz ne için yaratıldık? Bunu unutuyoruz ya. Çok unutuyoruz bunu gün içerisinde, sene içerisinde çok unutuyoruz. Ne için yaratıldık? Allah'a kulluk için. Bunun hakkında tekrar tefekkür ederek, bunu özümseyerek, Allah'la olan münasebetimizi, Allah'la olan irtibatımızı gözden geçirerek ve düzelterek, Allah'la olan münasebetimizi güçlendirerek, günahlara tövbe ederek ve hayırlı işlerimizi, salih amellerimizi çoğaltarak. Bunların hepsini işte bu aylarda, hele hele bu Recep ayında yapmamız gerekiyor ki şu noktaya ulaşalım, takva noktasına. Allah'tan hakkıyla korkacak bir nokta. Takva. Müslüman takvalı olursa o takva ile birlikte Allah'a yakın bir kul olur. Ama uzaklaştıkça ibadetlerden, uzaklaştıkça ahlaktan, daldıkça günaha, battıkça harama, o takva ondan çıkar gider. Ve sadece hani diyoruz ya biz kağıt üzerinde nüfusta Müslüman, öyle bir Müslüman haline gelir. Hayatında İslam'ın hiçbir yeri kalmaz o kişinin. Allah muhafaza. Yani şu anki mevsim ne mevsimi? Recep, Şaban ve Ramazan yenilenme mevsimi. Neyi yenileme? Kendini, benliğini yenileme. Müslüman kimliğine tekrardan bürünme. Arınma ve temizlenme. Tamamen temizlenme günahlardan. Arınma ve temizlenme ve imanı tazeleme vakti. İmanınız eskir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. İmanınız eskir, elbisenin eskidiği gibi. Bu imanı nasıl tazeleyeceğiz? İşte fırsatları değerlendirerek. Bu ne olur? Bir umre seyahati olur. Bu ne olur? Recep ayı olur, Ramazan ayı olur. Bu fırsatlar olur. Miraç kandili olur, kandiller olur. Bunlar imanı tazeleme adına Allah'ın bize sunduğu fırsatlar. Bunları değerlendirmemiz gerekiyor. Recep ayının içindeyiz. Her gün ve her geceyi ayrı bir şekilde değerlendirme derdinde olmamız gerekiyor. İman tazelenmesi lazım. Bazen eskiyor, onu sen fark ediyorsun. Namaza artık böyle isteğin olmuyor. Ondan sonra çünkü yeni bir heyecan lazım. Yeni bir heyecan lazım. O heyecanı Allah bize işte mübarek aylarla, mübarek gecelerle bizlere sunuyor. Tekrar kendine gel, bir sirkelen, bir ayağa kalk.
İşte bizim elimizde şu anda fırsat duruyor kıymetli kardeşlerim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu aya ulaştığında, Recep ayına ulaştığında şöyle dua ederdi. Bu duayı da ezberlemenizi bilhassa istirham ediyorum. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban ayını bizlere mübarek kıl ve bizi Ramazan'a kavuştur. İnsan kime kavuşmak ister kıymetli dostlar? Sevdiğine kavuşmak ister, sevdiğine. Kimi sever? Eşini sever, annesini sever, babasını sever, kardeşini sever. Bak kavuşmak ister. Resulullah diyor ki Ramazan'a bizleri kavuştur. Sevgilimize, özlediğimize bizi kavuştur. Peki kavuşmak istediğin kişi sana gelecekse, seni ziyaret edecekse hazırlığını nasıl yaparsın? Bugün misafir geleceği zaman nasıl hazırlık yapıyoruz? Annemiz evde nasıl bir hazırlık içerisinde? Her yer toparlanıyor, bütün ev temizleniyor. Ondan sonra en iyi ikramlıklar hazırlanıyor. Ramazan ayı misafirimiz olacak kıymetli kardeşlerim. Ramazan ayının geleceği gün de belli. Habersiz gelen bir misafir değil. Geleceği gün belli. Bir ay evimizde misafir olacak. Bir ay kalbimizde misafir olacak. Misafir etmeye hazır mısın? Gerçekten kalbin temiz mi? Kalbin toparlandı mı? Dağınık mı yoksa hala? Günahlarla, haramlarla, nefsinle, şeytanla dağınık mı? Ve Ramazan ayı geldiğinde onu oraya mı misafir edeceksin? Onu layık mı görüyorsun oraya? O zaman gerçekten isteyerek, rahat ederek senin kalbine misafir olacak mı o ay gerçekten? Misafir olacak mı? Yoksa sen hazırlığını güzel yaptıysan, Recep ve Şaban hazırlıktır Ramazan'a. Bu hazırlığı güzel yaptıysan, şimdiden başladıysan bazı hayatında değişiklikler yapmaya, Ramazan ayını nasıl karşılayacaksın? Buyur gel, ben hazırım. Buyur gel, ben hazırım. Ben senden istifade etmek istiyorum. Seni Allah'ın yanına gene benden razı olarak göndermek istiyorum diye Ramazan ayını misafir edebiliriz. Rabbim öyle misafir edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim. İnşallah bu ayları güzel değerlendirelim. Bu aylardan istifade etmeye çalışalım. Bu ayları, Recep ve Şaban ayını güzel bir şekilde Ramazan'a hazırlık olarak görelim. Yapabileceğimiz birkaç şey var. Benim sizlere burada sunabileceğim, söyleyebileceğim. Bunlar da zaten aslında bildiğiniz şeyler. Bilmek ama ayrı bir şey, yapmak ayrı bir şey. O yüzden tekrar hatırlatıyorum. Arkadaşlar ilk yapmamız gereken, kıymetli dostlar, ilk yapmamız gereken tövbe. Bak ilk yapmamız gereken arınma ve temizleme dedik ya, tövbeden başlayacağız. Ama böyle nasuh bir tövbe, samimi bir tövbe edeceğiz Allahu Teala'ya. Bak 2024 yılının hesabı, muhasebesi dedik ya. O yıla bir tövbe edeceğiz. Üstüne bir silgi çekeceğiz yani.
Güzel bir tövbe edeceğiz. Bütün yaptığımız günahlar, işlediğimiz hatalar ve yapamadığımız Allah için şeyler için. Yapamadığımız şeyler için de Allah'a tövbe edeceğiz. Allah'ım şunu da yapabilirdim, yapamadım. Yapmadım. Üşendim. Yatak daha rahat geldi. Oturmak daha rahat geldi. Bunlara da tövbe ederek, samimi bir tövbeyle, nasuh bir tövbeyle Allah'a tövbe etmemiz gerekiyor. Temizlendikten sonra ne yapıyoruz? Namazlarda mesela üzerine nafile namazlar koyarak. Farz namazlardan bahsetmiyorum. Bu zaten bizim dinimizin direği, temelimiz. Yani farz namaz yoksa eğer hala bir kardeşimiz de o bir an önce farz namazlarını yerine getiriyor. Artık bu oturması gereken bir durum. Ha onun üzerine 5 vakit namaz kılan kardeşlerim zaten o 5 vaktin sünnetlerini terk etmiyorlar. Onun üzerine nafileler koyarak. Çalışmadığı günlerde, hafta sonları okula gitmediği günlerde mesela duha namazı yani kuşluk namazı kılarak mesela 2 rekat kılarsın, 4 kılarsın, 6 kılarsın, 12'ye kadar kılabilirsin. En faziletli namaz olan teheccüd namazı, nafile namazlardan. Haftada 1-2 tane en azından yavaş yavaş kendini alıştırabilirsin. Ki Ramazan'da da kılacağız zaten inşallah, değil mi? Ondan sonra Kur'an-ı Kerim, kıymetli dostlar. Kur'an ayına yaklaşmıyor muyuz? Hala belirli bir standardı olmayan kardeşlerimiz var. Belirli bir rutini olmayan kardeşlerimiz var. Günlük Kur'an-ı Kerim mutlaka okunacak. Bugün her gün bir sayfa okuyan kardeşimiz ne yapacak? Onu çoğaltacak Recep ayında. 2'ye çıkaracak. Şaban'da 3'e çıkaracak. Ramazan'da işte mesela hatim yapacak. Adım adım bunu ilerletecek. Daha henüz başlamayan, düzensiz Kur'an-ı Kerim okuyan, haftada 1-2 bunu düzene sokacak artık. Ömür elden gidiyor. Anlatamıyorum galiba. Ve son olarak oruç. Oruç ayına geliyoruz. Pazartesi ve perşembe günleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti. Recep ve Şaban ayında en azından pazartesi, perşembe günleri oruç tutarsak ne yapabiliriz? Bu sünneti yerine getirerek kendimizi oruca da, yani vücudumuzu, bedenimizi ne yapabiliriz kıymetli kardeşlerim? Oruca alıştırabiliriz değil mi? Oruca alıştırabiliriz. Zikirleri unutmuyoruz. Günlük en az 3 zikir, 100'er kere demiştim. Bunları çoğaltacağız tabii ki. Yani isteyenler çoğaltabilir. Bu benim en minimum dediğim şey yani. En düşük seviye. En düşük seviye nedir? 100 tane estağfirullah, 100 la ilahe illallah, 100 kere de Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Günde 100'er defa bunları çekiyoruz inşallah. Allah'a bol bol dua ediyoruz, tövbe ediyoruz ve böylece Ramazan'a hazır bir hale geliyoruz inşallah. Rabbim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem duasıyla bitirelim. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı <clears throat> Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizlere mübarek kıl ve bizleri Ramazan'a kavuştur. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli.